Herkese yeniden merhabalar arkadaşlar. Hoş geldiniz videoya. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bir önce izlediğiniz video, yani vatandaşlık dersine nasıl çalıştığım videosunu az önce çektim. O yüzden kıyafet, ses, ışık, ortam her şey aynı gelebilir. Ama oturmuşken hepsini halledeyim dedim. Geciksin istemiyorum çünkü. Artık bunların kusuruna bakmazsınız. Zaten onlar önemli şeyler de değil. Şimdi bu videoda da size Türkçe dersine nasıl çalıştığımı anlatacağım. Malum 2020 KPSS'de, lisans KPSS'de Türkçe soruları olay olmuştu. Özellikle paragraf soruları. O yüzden o sınavdan sonra çoğu kişi bana Türkçe aslında nasıl çalıştın diye çok fazla soru sordu. Bu arada eğer sizin de sormak istediğiniz şeyler varsa ve beni Instagram'dan da takip etmek istiyorsanız kanalımın ismi KPSS Senayla. Oradan istediğiniz soruları yöneltebilirsiniz. Elimden geldiğince herkese cevap vermeye çalışıyorum. O yüzden Türkçe ile ilgili ben de bir video çekip yine detaylı bir şekilde neler yaptığımı anlatmak istedim. Hiç zaman kaybetmeden şimdi videoya başlayalım. Türkçe kaynaklarım da gördüğünüz gibi buradalar. Öncelikle Türkçe'ye ne zaman çalışmaya başladım, nasıl çalışmaya başladım, temelim var mıydı, nasıl çalışılmalı, genel olarak bundan bahsedeyim. Ben Türkçe'ye ilk etapta sadece dil bilgisi kısmına çalışmam gerekiyor gibi bakıyordum. O gözle bakıyordum yani ilk sınava hazırlanmaya başladığımda. Çünkü zaten ben kendimi bildim bileli kitap okumayı çok seviyorum ve bu konuda da belli bir alışkanlığım var. Yani okuduğumu anlama konusunda herhangi bir sıkıntım yoktu çok şükür. Ama tabii ki sınav demek sadece okuduğunu anlamak demek değil. Aynı zamanda hız demek, aynı zamanda komplike metinleri de hızlı anlayabilmek demek. O yüzden bunu sonradan fark ettim ve paragraf adına da bir şeyler yapmaya karar verdim. Ama en başta ben hız okuduğumu zaten anlıyorum, kitap okuma alışkanlığım da var diye düşünerek sadece dil bilgisi alanında çalışmaya başlamıştım. Dil bilgisi için de ben Öznur Saat Yıldırım Hoca'yı dinledim. Öznur Hoca benim hocamın kanalında Türkçe öğretmeni olarak yer alıyor ve gerçekten efsane güzel Türkçe anlatıyor. Yani olabilecek en iyi anlatış tarzı ve ders içeriği diyebilirim. Yani sadece güzel anlatmıyor, bir de çok fazla örnek veriyor. Hatta ben böyle bazı örnekleri, kısımları atlayarak falan izledim böyle. Hiç bilmeyen birinin çok rahatlıkla hani tamamen anlayabileceği biçimde anlattığı için çok fazla örnek veriyor. Eğer siz de dil bilgisiyle alakalı konu anlatım videosu arıyorsanız bence mutlaka Öznur Saat Yıldırım Hoca'nın videolarını izleyin. Şimdi benim dil bilgisi konusunda zaten temelim vardı ama liseden vardı. Yani üniversite sonuçta mühendislik fakültesi okudum ve dil bilgisiyle alakalı hiçbir alakam yoktu. Aradan bir sürü zaman geçti lisenin üzerinden. Unuttuklarım vardı. O yüzden bunları hatırlamak için tekrar bir video izledim. Hatırlama amacıyla olduğu için ben not alarak çalışmadım. Bunlar tamamen ihtiyaca binaen yapılacak şeyler. İlla not alınacak diye bir şart yok. Kesinlikle not alınmaz diye bir kaide yok. Siz nasıl rahat ediyorsanız, siz daha rahat nasıl öğreniyorsanız o yolu izleyin. Yani mesela bana bazen soruyorlar. Diyorlar ki ben not alıyorum. Sence hata mı ediyorum? Niye hata olsun ki? Kime göre hata? Senin çalışma tarzın o, öbürünün çalışma tarzı bu. Sen sonuçta öğreniyor musun ona bak. Öğrenip soruları çözerken rahat ediyor musun? Ha bak ben bunu anlamışım diyor musun? Mesele bu. Yoksa A kişisinin dediği şekilde yapmak zorunlu bir şey değil. Bu ben de dahilim yani. Ben sadece şu anda size ben nasıl yaptım anlatıyorum.
En azından bir fikir oluşsun diye. Yoksa ben not almadım mesela bunda ama senin öyle bir ihtiyacın olursa mutlaka not alarak çalış. Mesela bunun video ders notunu alabilirsin. Onun üzerinden not alabilirsin. Tekrar kendin not çıkarabilirsin. Öznur Hoca'nın videolarını izlemeni tavsiye ediyorum. Ben Öznur Hoca'nın videolarını izledikten sonra tabii ki onun soru bankasını aldım. Benim hocamın çözümlü soru bankasını aldım. Oldukça kalın bir soru bankası bu. İçerisinde gerçekten kayda değer sayıda soru var. Özellikle dil bilgisi konusunda da bol bol soru sormuş hoca. Şöyle içeriğini size göstereyim. Dil bilgisi konusunda da bol bol soruları var. Paragraf kısmında da yani yeteri kadar var diyebilirim. Sonuçta bir soru bankası, tamamen paragraf üzerine kurulmuş bir soru bankası değil bu. O yüzden bence yeterli sayıda soru var. Çözümleri de mükemmel. Öznur Hoca'nın bence farkı bu soru bankasını asıl güzel hale getiren şey çözümlerini direkt dersiyle bağlantı kurarak yapması. Yani derste anlattığı şekilde çözümlerini yapmış. Orayı orayla bağlayarak anlatmış. Tekrar hatırlatmalar yapmış. O yüzden soru bankasının çözümleri özellikle tam bir tekrar yapmanızı sağlıyor. Bu soru bankasını Öznur Hoca'yı dinledikten sonra mutlaka çözün derim. Oradan konuyu dinleyip sorusunu da buradan çözersiniz. Ama tabii ki sadece buradan soru çözmek yeterli olmayabilir. Bu tamamen sizin dil bilgisi konusundaki yeterliliğinize bağlı. Genellikle ben dil bilgisi mevzusunu bir vatandaşlık görevi olarak görüyorum ve gerçekten dilimize sahip çıkmamız gerektiğini düşünüyorum. Dili ne kadar güzel kullanırsak o kadar doğru iletişim kuracağımızı düşünüyorum. Buna yazım ve imla kuralları dahil, dil bilgisi kuralları dahil, kelimelerin kökenlerini bilmek vesaire dahil. O yüzden ben Türkçeyi öğrenmeyi kendime bir vazife biliyorum ve gerçekten mutlu oluyorum düzgün kullandığım zaman. Bu bilinçle baktığım için bu derse zaten liseden de ben bayağı hangi konu nasıl yapılıyor aklımda kalmış. Çok aşırı derecede üstüne düşmem gerekmedi o yüzden. Ama mutlaka yine de soru çözümü yapmak gerekiyor. Dil bilgisini böyle hallettikten sonra ben geçtim paragraf soru bankası çözmeye. Bunun için de benim kardeşim üniversite sınavına hazırlanırken bu soru bankasını, paragraf hız soru bankasını kullanmış. Bana da dedi ki yani o gerçekten faydası olacak bir kitap, bir deneyebilirsin istersen hız yapmak açısından. Çünkü ben diyorum ya okuduğumu anlayabiliyorum diye düşünüyordum. Ben sadece hız kazanmam gerekir diye düşündüğüm için bu soru bankası bana mantıklı geldi. Maksat burada hız kazanmak. Bu soru bankasında başlarında böyle notlar var ve konu anlatımında o soruları çözerken nelere dikkat etmek gerektiğini notlar halinde anlatmışlar. Sen de buradaki notlara dikkat ederek soruları çözmeye çalışıyorsun ve testlerin üzerine çözmen gereken süreyi yazıyorlar. Sen de o süre zarfında testi tamamlamaya çalışıyorsun. Ve testlerin seviyesi gittikçe artıyor. Hani birazcık daha zor sorularla karşılaşmaya başlıyorsun ve gitgide hızını arttırmaya çalışıyorsun. Toplam kalınlığı bundan biraz daha kalın. Ben bazı kısımları kopardığım için daha ince kaldı ama bundan biraz daha kalın bir kitap. Bunun paragrafta ilk aşamada hani hız kazanmak açısından çözülebilir bir kitap olduğunu düşünüyorum. Fakat bu soru bankasının bana yetmediğini fark ettim. Özellikle çıkmış sorulara falan bakıldığı zaman, bu ALES sorularına falan bir göz gezdirdiğiniz zaman göreceksiniz ki Çok da basit sorular çıkmıyormuş. En büyük gaf bu Türkçe'de, özellikle Türkçe'de denemelerdeki Türkçe sorularına aldanmak oluyor. Türkiye geneli denemelerde o kadar kolay Türkçe soruları soruyorlar ki böyle tek okuyuşunda anlayacağın, hatta paragrafı okurken ne sorulacağını falan tahmin edeceğin gibi böyle basit basit sorular soruyorlar. Sen de ona aldanıyorsun. Ama gerçekten eğer biraz ALES sorusu çözerseniz, şimdi mesela 2020'nin KPSS lisans sorularına bakarsanız göreceksiniz ki Türkçe soruları artık öyle eskisi gibi ha deyince hemen okuyup anlaşılacak sorular değil. Özellikle normalde tamam onu okursan anlayabileceğini düşünüyorsun. Mesela şu an sen o soruları okursan anlarım diye düşünüyorsun ama sınav anında o anki stresle gerçekten zorlanacağın sorular soruyorlar. Peki nasıl zorluyorlar? Senin o an karmaşık cümleler kurarak birazcık böyle farklı anlamları olan kelimeler, yani sana çok aşina olmayan kelimeler yerleştirerek o an senin stres olup böyle hani far görmüş tavşana çevirmeye çalışıyorlar. Senin anlamanı zorlaştırıyorlar. Sen şimdi anlamadığın zaman tekrar okumak zorunda kalıyorsun. Zamanın gidiyor. Stres oluyorsun. Gözün korkuyor. Ve bu sefer senin için artık iyice iş hallaç pamuğuna dönüyor. Yani Türkçe sorularında yaptıkları son zamanlarda tamamen bu. Bunun farkına var ve birazcık daha böyle anlaşılması zor metinler okumaya çalışmanızı tavsiye ediyorum size. Yani birazcık daha bu paragraf kitaplarını çözün tamam ama ondan sonra birazcık makaleler okumaya gayret edin. Farklı kelimeler olsun içerisinde. Biraz biraz teknik kelimeler olsun içinde. İşte belli bir alana ait kelimeler falan. Öyle kelimeler içeren metinleri okuyup onlara biraz aşina olmaya çalışın. Çünkü sınavda gerçekten öyle metinlerden parçalar almaya başladılar artık. Bir de mutlaka ALES sorularını çözmeye gayret edin. Tabii ki ALES sorularını çözerken çok eski yıllara gitmeye gerek yok. Son yılların ALES sorularına bakın çünkü ALES'in de soru tarzı değişti. Yani benim en büyük tavsiyem size son zamanlarda Türkçe sorularının tarzlarını algılamaya çalışın. Ne çıkacak senin karşına? Bir de o denemede karşınıza çıkan sorulara aldanmayın. Sonra ben işte bu kaynakları da çözdükten sonra malum yine pegem setindeki Türkçe kaynağını çözdüm. Bu bana çok fazla ince geldi. Yani bir Türkçe için aşırı derecede ince bir kitap. Ondan ben hiç memnun kalmamıştım. Yani özellikle bir 30 soru çıkan bir bölümden nasıl bu kadar az soru sorabilirler diye. Şahsen bundan çok az sorusu olması açısından memnun kalmamıştım ama sorularında herhangi bir sıkıntı yok. Sıkıntı yok derken yine sınavdaki sorularla uyumlu mu? Hayır değil. Daha basit kalıyor. Ama yine de çok bir seçeneğim yok Türkçe'de. Bunu da çözdükten sonra ben artık Türkçe paragraf mevzusunu iyice ele almaya başladım. Çünkü 3-4 tane falan yanlışım çıktığı zaman benim canım sıkılıyordu. Ben üniversite sınavına da hazırlanırken yani maksimum 2 tane yanlışım falan çıkardı Türkçe'den. O yüzden bunda da niye soru kaçırayım ki diye düşünüyordum. Yani en hani sağlam almam gereken yer Türkçe diye düşünüyordum. Artık o yüzden Türkçe'ye birazcık daha ağırlık vermeye başladım. Günlük paragraf soruları falan çözmeye başladım. Bu yüzden de benim kaynağa ihtiyacım vardı. En çok ortada dolanan ve tavsiye edilen de ezberbozan paragraf soru bankası oldu. Burada 1730 soru var zaten. Paragraf tamamı paragraf soruları olduğu için dedim ki ben bunu alayım, günlük çözebileceğim kadar çözmeye çalışayım. Günlük yaklaşık 50 paragraf falan çözmeye çalışıyordum. Neden 50 çözüyordum? İlk başta tabii ki 50 ile başlamadım. İlk başta 20 ile falan başladım ama sınavda 30 tane çıktığı için 30'un üstüne çıkmaya çalıştım ki sınavda 30 soru bana kolay gelsin, yani hızlı bitiyor gibi gelsin diye. 50 soruya falan çözmeye çalışıyordum günlük. Tabii ki burada Türkçe sorularını çözerken zaman mutlaka tutmaya çalışın. Ne kadar hızlanırsanız paragraflarda Türkçe'de Diğer kısımlara o kadar zaman ayıracaksınız ve bu sizi o kadar öne geçirecek. Bu soru bankasından ben memnun kaldım. Ben bunu ilk başta tamamen çıkmış sorular zannediyordum ama tamamen çıkmış sorular değil. Kendi hazırladıkları sorular da var, çıkmış sorular da var. Bu kaynakla ilgili dezavantaj da çıkmış soruların çözümleri yok. Sadece kendi hazırladıkları soruların çözümlerini hazırlamışlar. Bunlar kendi hazırladıkları mesela. Sonra arkasından mesela bunlar çıkmış sorular. Bunların çözümleri yok. Sadece cevap anahtarı var. Bunun kalınlığını da göstereyim. Bundaki soru sayısı gayet yeterli geliyor zaten. Bunu da kullanabilirsiniz. Bunların dışında bir de ben sınava girdikten sonra çok duyduğum, hatta ben bu kaynağı aldıktan sonra çok duymaya başladığım Limit Yayınları'nın bir paragraf soru bankası varmış. O daha zorlayıcıymış, daha sınava yakın diyorlar. Çözen kişilerden çok olumlu şeyler duydum. Hani çok gerçekten iyiydi, iyi ki onu çözmüşüm diye yorumlar duydum. Ben de pişman oldum. Keşke duysaymışım da daha önceden onu da çözseymişim diye. Şimdi siz de benden duymuş olun. En azından bir araştırın. Limit Yayınları'nın paragraf soru bankasında bir bakın derim. Eğer gerçekten öyle memnuniyet oranı yüksek bir şeyse size de alıp çözmenizi mutlaka tavsiye ediyorum. Bunların dışında bir de ben zaten bu yargının branş denemesi setini toplu olarak almıştım. Set olarak almıştım. Türkçe'de de o yüzden yargının branş denemesi setine baktım. Bundan öyle aman aman çok çözmedim. Başlardan çözmüştüm. Çünkü normal denemelerdeki Türkçe soruları bana yeterli oluyordu. Bir de şu sabahları işte paragraf sorularını çözüyordum. Benim için Türkçeden yeterli oluyordu o sayı. Tekrar bunu çözmeye çok ihtiyaç duymadım ama soruları nasıldı? Tabii çözdüm yani bir 6-7 tane çözmüşüm. Soruları ortalama düzeyde. Ne çok zor ne çok kolay diyebilirim. Bazı denemelerden tabii ki daha zor. Özellikle PEGEM'in Türkiye genel denemelerinin Türkçeleri çok kolay. Onlara bakarsanız falan bunlar tabii ki daha gerçekçi. Ama yine de bence gerçek sınav düzeyinde de değil. Şimdi muhtemelen siz de diyeceksiniz ki o Türkçe'de kaynakları pek beğenmiş gibi konuşmadın ama gerçekten eğer sınav sorularıyla denemelerin ve bu soru bankalarının sorularını kıyaslarsanız siz de farkına varırsınız ki gerçek sınavla çok benzerlik göstermiyor bu kaynaklar. Özellikle matematik ve Türkçe'de geride kalıyorlar. Hadi tarih, coğrafya, vatandaşlığı yakalıyorlar ama Türkçe ve matematikte gerçek sınavdan uzak kalıyorlar. Bu da benim eleştirdiğim bu durum. Çünkü sen kendini bunlara göre ayarlıyorsun. İşte denemelerdeki netlerini falan o denemede çıkan netlerine falan bağdaştırıyorsun. Ama gerçek sınava gelip çatınca hiç de durum öyle olmuyor. O yüzden bunlara çok aldanmayın. Tabii ki bunları çözemezken gerçek sınavı çözmeniz beklenemez. Önce bir soruları bunları rahat rahat çözmeye başlayın da ondan sonra zorlarına geçmeye çalışırsınız. Mutlaka bunlarda, yani bunlar dediğim sadece buradaki kaynaklar değil, piyasadaki soru bankaları önce rahat çözülebiliyor olsun ki ondan sonra birazcık daha zoruna gayret ederiz yani. Genel mantığımız bu olsun bence. Ve evet, yine Türkçe ile alakalı da söyleyeceklerim bu kadar. Umarım unuttuğum bir şey yoktur. Eğer sizin sormak istediğiniz bir şey olursa mutlaka bana yorumlardan yazın ya da Instagram'dan da yazabilirsiniz. Nereden isterseniz ben cevaplamaya çalışıyorum zaten her yerden. Eğer videomu sevdiyseniz ve faydalı bulduysanız lütfen beğenmeyi unutmayınız. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Ve sonraki videolarımdan haberdar olmak için de bildirimleri açmanız gerekiyor. Yani aşağıdaki çana da tıklamanız gerekiyor. Ve tabii ki eğer takip etmek isterseniz beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Bu videomu artık burada sonlandırıyorum. Hepinize iyi çalışmalar diliyorum. Bir sonraki videoya kadar kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.